Kahvaltı kötüydü yani. Sosis vardı bir de yumurtalı salata. Ama ben sosis yani çok tercih etmiyorum. O yüzden yiyordum. Ama yani çok şey yani. Zaten burada kıyafetlerim. Şunda da işte deterjan falan var. Manzaramız da bu şekilde, katı manzarası. Böyle. Şuraya koydum. Burada kimse var ama bekleyen var mı bilmiyorum. Masanın son hali bu şekilde. Buradaki defterleri yanımda götüreceğim. Daha sonra burayı bu şekilde temizledim. Gördüğünüz küçük şeyleri ben normalde komodinime koyuyorum. Ama komodinim içeride olduğu için ve kızlar da uyuduğu için koyamıyorum şimdi. Yani rahatsız etmek istemedim. Üst tarafta bu şekilde. Komodinim bu şekilde. Çantam sığmadı. Küpelerim. Kolye. Hava güzel bu arada. Herkes böyle çardaklarda oturmuş piknik tarzı şeyler yapıyor. Aslında boş bulsam dışarıda da çalışabilirim kütüphaneden sonra. Böyle video editlemek için.
Whatever goes around eventually comes back to you. So you gotta be careful, baby, and look both ways before you cross my mind.
Did you ever wonder? Yeah, do you ever wonder what he might be going through on his own and the demons that he's facing alone? I hate that sometimes I can't go home.
Sometimes it hurts, baby.
And it just ain't the same on the phone, no. But everybody's gotta go on, don't they?
Yes, we do, baby.
So if you need a hero, just look in the mirror. No one's gonna save you now, so you better save yourself. And everybody's hurting, everybody's going through it. But you just can't give up now, 'cause you gotta save yourself.
Yeah, I gotta hang on, baby.
The sun will come out. Nothing good ever comes easy. I know times are rough, but winners don't quit, so don't you give up. The sun will come out. Though we've been struggling endlessly, someday we'll find the love. 'Cause after the storms, when the flowers bloom,
Khaled, what you mean? I take it offensive, 'cause I'm the hottest flower boy that popped up on the scene. Feeling better, better than ever, 'cause your umbrella, umbrella. Sun is beaming on me like headlights beaming on Bambit. Now let's pretend the street is a room and you are a camera, 'cause you drama candid. The Tito to my Randy. Now let's produce some thrillers, my chocolate with your vanilla.
the sun will come out. Nothing good ever comes easy. I know times are rough, but winners don't quit, so don't you give up. The sun will come out. Though we've been struggling endlessly, someday we'll find the love. 'Cause after the storm, I know it's hard, but did you even?
Kısaca ne yaptığımı anlatayım. İlk geldiğimde ben gereksinimlere baktım. Daha sonra da diyagram çizmeye başladım. Bunları yurtta tekrar bakacağım ben zaten. Daha sonra veri yapılarına geçtim. Orada anlamadığım kodlar vardı. Bunu ChatGPT'ye sordum. Üstüne de işte kodların üstüne de anlamadığım yerlerin açıklamasını yazdım. Daha sonra dedim ki hani kodları da ben tek başıma yazayım. Bir tane kodu tek başıma yazdım. İkinciyi devam ederken ikincisi de böyle fazla fazla şey vardı ve karışıktı yani. Orada bir <laughs> yanlışlıkla bir yere dokundum ve puntosu çok düştü. Alan hesabı işlemiştik integralde. Onunla ilgili birkaç video indirdim.
Couldn't really love you anymore. You've become my ceiling. I don't think I love you anymore. That gold mine changed you.
You don't have to hold me anymore. Our cave's collapsing. I don't wanna be me anymore. My old man told me you don't open your eyes for a while. You just breathe that moment down. 40 miles out of east and the north from my old man's hometown. I believed you were crazy. You believed that you loved me.
Bu ve bu videoyu tam izledim. Şu videonun da 16. dakikasına kadar izledim.
Couldn't really love you anymore. You've become my ceiling. I don't think I love you anymore. That gold mine changed you. You don't have to hold me anymore. Our cave.